Bence girmeyelim. İçeride bir tuzak olabilir.
Arda saçmalama. Aç artık şu kapıyı.
Bütün korkularınızı ikiyle çarpın kuzucuklar. Çünkü başınıza gelen o olacak. O neydi o?
Hadi ama aç artık şu kapıyı. Ben size dedim. Tuzak var dedim. Tuzak kuracaklar bize. Dinleyin beni, hazırlık yapın. Arda hakikaten abartıyorsun ha. Allah dersine oturdular aşağı işte. Rahat ol biraz. Bak biz nasıl rahatız.
Arda, seni benim psikoloğa mı götürsek? Sen de çok ciddi kişilik problemleri gözlemliyorum da.
Bir dakika. Senin psikoloğun mu var?
Şu anda konumuz Arda'nın kuruntuları. <laughs> Ee Arda, sen bize biraz daha saçma hayallerinden bahsetsene.
Arkadaşlar, şu anda arkanızda iki tane Yeniçeri görüyorum.
<laughs> Al işte. Yok Fatih Sultan Mehmet.
Yeniçerilerden biri Salih Hoca.
Ee?
Hani? Gitti. Yazık kafana Arda.
<laughs>
Tamam tamam. Yemedik gazeteni. Oku. Salih. iki bin yirmi yılındayız Salih. Yani gittiğimizden bir yıl sonrası. Benim için sıkıntı yok, bana uyar.
Bana da uyar da İskender'e uymaz. Sorun da o zaten. Acele.
Ya Salih, bak çok yoruldum. Ayaklarıma kara sular indi. Karnım da acıktı. Bari şurada bir yerde oturalım, biraz dinlenelim ya.
Olmaz. İskender başını derde sokmadan onu bulmamız lazım. Hadi.
beş yüz yıllık yoldan geldik Salih. beş yüz yıl. beş dakika dinlenemeyecek miyiz yahu? <laughs> Hayırdır?
Bayıldım ya. Harikasınız.
Bana bak. Zaten sinirliyim. Bütün sinirimi senden çıkartırım ha.
Peki. Şey, dizi çekimi falan mı var burada acaba?
Ha? <laughs> Biz ee, ee, mehteran.
Şeyiz biz. E...
Mehteranız biz.
Mehteran mı?
Hı hı.
Ya ben bayılırım Mehterhane ya. Ne kadar şanslısınız.
Evet ama bizim gitmemiz lazım. Biraz acelemiz var.
Ben de küçükken Yeniçeri olmak isterdim biliyor musunuz? Hatta bir keresinde ne yaptım bilin.
Ne yaptın?
Koltuk örtülerini kesip kendime Yeniçeri kıyafeti diktim. Ya şu aşka bakar mısınız ya?
Harika, çok güzel ama bizim gerçekten gitmemiz lazım.
Sonra da başladım bağıra bağıra Mehter Marşı söylemeye. Aa! Ya sizi aslında bizim çocuklarla tanıştırsam keşke. Ne güzel olurdu. Hemen şurası, gelsenize iki dakika. Şuradan şöyle okulun girişinden Mehter Marşı'yla girsek. Ha? Ceddin deden, neslin baban. Ya hadi hep birlikte.
Hep kahraman Türk milleti.
Bu kılık kıyafetli olmayacak anlaşıldı. Eve gidip üstümüzü değişelim.
Vermiştiler dünya yaşan orduları pek çok.